Bir fenomen biliyorsun. Bir üç ay boyunca Samsunspor otobüsünü antrenmana giderken bekleyip evet el sallıyor bu adamı götürüyor.
Ha, el sallayan, en son duran. Ne haber, iyi misin?
Çok da yakışıklı da yani.
Ben izledim senin videonu ya.
He.
Nasıl, seviyor musun Samsunspor'u?
Sonsuza dek.
Peki kaç kaç biter bugün?
Kameraya bak.
E, bence e, iki, iki bir veya iki sıfır yeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü o kadar da güçlü bir takım da değiller ama o kadar zayıf da bir takım değiller.
Biraz bize o günden bahsedebilir misin? Nasıl bir andı o otobüs anısı?
O gün şey, e, otobüsü durdurmaya çalışıyordum. Sonra bana öyle bir e, top verdiklerinde çok şaşırmıştım ve çok mutlu olmuştum.
Bir anda otobüs durdu, takım otobüsü.
Evet. Ve bu bunu yaptığım için çok da mutlu olmuş olduğum için bu anı hiç unutamadım.
Biz de o zaman ee, ne mutlu sana diyelim. Teşekkür ediyoruz. Gel bu bölümü böyle kapatalım.
Bu şehrin çocukları.
Samsunsporludur.
Bu şehrin çocukları Samsunspor'dur. Samsun'da ciddi bir futbol aşkı var. Bunu zaten futbol severler biliyor. Futbola tutku apayrı. Bizler de bu tutkuyu, bu aşkı, bu sevdayı, bu bağlılığı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz.